Kurulu Başkanı Begüm Doğulu. Kendisi bizlere Education, Vision and Determination in Yacht Tourism üzerine ilham verici bir konuşma yapacak. Sayın Begüm Doğulu'yu sahneye davet ediyorum.
Herkese günaydın. Boğaziçi Üniversitesi'nin birbirinden kıymetli, güzel öğrencileriyle bugün beraber olmaktan dolayı inanın onur ve gurur duyuyorum. Ee, önce ben kendimle gurur duyuyorum çünkü buraya davet edildim. Ee, bu üniversite bence e, birçok öğrencinin hayali olup ulaşamadığı bir üniversite ve dünyada bana göre e, sayılı üniversitelerden biri. Hepinizi gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Bu güzel üniversitenin öğrencileri olduğunuz için ve beni buraya bugün çağırıp yarım saatinizi ayırdığınız için. Ee, şimdi arkadaşlar ben e, genelde e, farklı bir e, tarzım var. E, Birçok üniversiteye davet ediliyorum, konuşma yapıyorum. E, ben de öğrenciydim, ben de sizin gibi bu sıralarda oturuyordum. E, en sıkıldığım ve nefret ettiğim şeyler işte e, bu tip etkinlikler olduğunda ben de dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okudum. Bugün yaptığım işle hiçbir alakası olmasa da e, işte çıkıp böyle rakamlar, sunumlar, şunlar, detaylar, protokoller, o kadar sıkılıyordum ki inanın dinlemiyordum bile. E, zaten e, çok dikkatimi verebilen bir insan değilim. Onun için ben kalkıp buraya size işte yat turizminde rakamlar şöyle burada bu, ben bunu yaptım, ben bunu kazandım. Ya konu ben değilim, burada konu sizsiniz. Benim bugün burada olmamın sebebi sizsiniz, ben değil. Benim ne yaptığım da önemli değil. Ee, ama benim hayat hikayemden bazı anekdotlarda size dokunabilecek noktalar olursa ne mutlu bana. Çünkü hep kullandığım bir e, deyim vardır. E, bir çivi, bir nalı, bir nal, bir atı, bir at, bir komutanı, bir komutan da bir ülkeyi kurtarır. Onun için bir öğrenci burada eğer ki benden ilham alabilirse ne mutlu. Arkadaşlar ben şimdi size e, konumuza dönelim. E, ben Yat Turizm Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. E, yatçılığa çok küçük yaşta başladım. E, ya, aldığım eğitimle hiçbir alakası yoktu. Tesadüfen başladım. E, İngiltere'de e, bir eğitime gitmiştim. Eğitimden döndüğümde bir yat firması sahibiyle tanıştım ve kalmamı söyledi. Ben de zaten ülkemden uzak yaşamayı çok seven bir insan olmadığım için e, Yaklaşık e, bin dokuz yüz seksen dokuz doksan yılında yat turizmine başladım. Ve e, hiç vazgeçmedim. Size en büyük tavsiyem şu. Hangi bölümde, hangi e, okuduğunuzun bir önemi yok. Önemli olan ne yapmak istediğinize karar verin. Okurken karar verin. Yani siz çalışan mı olmak istiyorsunuz? Patron mu olmak istiyorsunuz? Belki puanınız başka bir bölüme tuttu ama gönlünüzde başka bir sektör var. Yani bakın şu benim şu an yaptığım e, gerçekten e, ciddi bir örnektir. Çünkü ben biliyorum yani hepimiz bu sıralardan geçtik. E, işte ailemizin baskısıyla sınavlara çalışıyoruz. İşte e, benim çocuğum bu puan aldı, seninki burayı, seninki onu kazandı, benimki bunu kazandı. Mecburen bir yerlere girme baskısı oluyor insanlarda, sizin yaşlarınızda. Ama belki de o branş istediğiniz değil. Ama bu sizi korkutmasın. Çünkü siz kendinizi eğitebilirsiniz. Ben Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okudum. Bugün Türkiye'nin e, en büyük ve e, dünyada da e, süper yat acentası e, klasmanında dünyanın en iyi süper yat acentası seçilmiş bir firmanın sahibiyim. E, ve entegre bir çatı kurdum. Begüm Group of Companies. Altında beş altı tane yatçılıkla iştigal eden de firma var. Şimdi bunların güzel sanatlarla hiçbirinin alakası yok. E, bu tamamen e, cesaret, adanmışlık, başarıya koşmak, ne istediğini bilmek. Ben ne istediğimi şöyle bildim. Kader bana yatçılıktan bir yol açtı. Ama ben her zaman o yolda yürüdüm. Yani e, dendiği gibi bir ava çıkarsın, altı tane tavşan çıkar önüne, altısının da peşine koşarsan elin boş dönersin eve. Bir tane tavşanı kovalarsan onu yakalarsın. İş hayatı da böyle. Hedefiniz olsun. Ne istediğinizi bilin ve o hedefte yürüyün. O hedefte yürürken tabii ki de nasıl seçtiğiniz bölüme göre işte dört yıl e, üniversite okuyorsunuz, ondan sonra master yapıyorsunuz gibi belli bir süre geçiyor. Eğer ki seçtiğiniz bölümde de e, bölümle alakalı bir e, işe girmeyecekseniz de tabii ki de bir tecrübe gerektiriyor bu. Şimdi ben alaylı olmama rağmen otuz yıldır aynı işi yapıyorum. Ve bugün benim bünyemde mesela tersane sahibiyim aynı zamanda, e, gemi inşa mühendisleri çalışıyor. E, Naval architect'ler çalışıyor. Ama ben e, küçücük yaşımdan beri teknelerde bakım yaptım, onarım yaptım, tuvalet temizledim, yelken indirdim, yelken kaldırdım. Bakın ben İngiltere'de okuyordum, geldim. Çalıştığım firmada demedim ki ya ben ne işim var ya, ben niye e, yelken temizliyorum? Kendime eğitiyorum. Bakın şu an ben e, yüz küsur kişi çalışıyor şirketimde. E, maalesef bakın yani e, ben genç neslin çok iyi olmasını istiyorum. Çünkü ben e, çok milli bir insanım, e, vatanperver bir insanım ve sizlere çok güveniyorum. Ve e, unutmayın ki e, Mustafa Kemal Atatürk e, bu ülkeyi Türk gençliğine emanet etti. E, ve sizlersiniz bizim geleceğimiz. Onun için ben sizin üzülmenizi, kırılmanızı değil, onara olmanızı ve motive olmanızı sizden çok istiyorum. E, ama üniversite bitirip mesela İ K'ya gelen e, bir e, adayımız hemen ne kadar maaş alacağım, e, ne görevde olacağım, hangi günler çalışmayacağım? Ya bir kere talepkar olmaktan ziyade e, önce bir iş bulduysanız burada deneyim elde etmeye bakın. Ya seçici olup da irite etmeyin karşı taraftakini. Çünkü gerçekten ülkemiz zor günlerden geçiyor. Ee, gelişmekte olan bir ülkeyiz. Genç nesil e, popülasyonu çok yüksek. Ancak ekonomi e, şu an e, maalesef istihdamı biraz sınırlı tutuyor. Onun için bulduğumuz işe sarılmanızı rica ediyorum. Sarılın ki tecrübe edinin. Biraz sabır. Biraz sabır. İnanır mısınız? Ya ben neler geçirdim. Ben e, ben size söyleyeyim, ben İngiltere'de okurken bugün e, size çok benim için duygusal bir gün. E, ben İngiltere'de çalışarak okuyordum. E, Kentucky Fried Chicken'da e, patates kızartıyordum. Çok da zayıftım. Yukarıdan taşıtıyorlardı bana, sırtımda kırk yedi kiloydum. Patatesleri taşıyıp kızartıp oku, orada okumaya çalışıyordum. Karşımda Oxford Üniversitesi'ydi. Geçerken bakardım, derdim ki keşke bir kere gezebilsem içeri gelip. İki kere denedim, beni sokmadı güvenlik. Ben buradan çıkınca bu akşam e, Oxford Üniversitesi'ne e, konuşmacı olarak davet edildim. Ve sizden sonra üç on uçağıyla Londra'ya, oradan da Oxford'a konuşmaya gideceğim. Bak görüyor musunuz? Yani bu size bence ilham versin. Küçücük bir çocuk Kentucky Fried Chicken'da patates kızartıp okuyan, e, hayal edemeyeceği bir üniversiteye konuşmacı bile olabiliyor. Bu tamamen size bağlı. Aldığınız eğitime değil, içinizdeki hırsa, ışığa bağlı. Ama ben otuz yılımı verdim.
Yani e, ve hep önce öğrendim ama o öğrendikten sonra da bakın size e, şunu izah etmek istiyorum. Yat Turizm Derneği'ni ben üç beş arkadaşımla beraber kurdum. Yoksa ticaret yapıyorum, e, paramı kazanıyorum. Dernekle niye uğraşayım? Başarıyla para kazanmak aynı şey değil. Hayatta e, parası olan insanlar başarılı diye düşünmeyin. Para maalesef her türlü kazanılabiliyor dünyada. Her zaman da başarının neticesi değil. Ama başarı insana ait bir şey. İnsanın kendine olan özgüvenine ve ahlakına ait bir şey. Para kazanmanın ahlakı olmayabilir ama başarılı olmanın ahlakı vardır. Başarı hedefiniz olsun. Eğer para ya gelir ya gelmez. Ama bir türlü o başarı sizi bir yere getirir hayatta. Bunu sizden çok rica ediyorum. Bakın ben bu derneği e, arkadaşlarımla birlikte açtım. Beni başkan olarak seçtiler. E, ben sırf deniz turizmini legalize edebilmek adına, Avrupa standartları seviyesine çıkarabilmek adına yıllardır uğraşıyorum. Yıllardır mücadele veriyorum. Bu mücadeleyi kendim için vermiyorum. Ee, Birçok e, konuşmamda izah ediyorum. Baktım ki gerçekten yat turizmi bilinmiyor. Özellikle yat turizmi e, koronayla beraber güncel oldu ve Türkiye'de gündeme oturdu. Çünkü e, kimse seyahat edemediği için, yurt dışından da misafirler gelemediği için turistler, e, yerli turizm oldu. E, bu da butiğe döndü çünkü kalabalık oteller açılamadı. İnsanlar yatlarda daha aileleriyle e, küçük seyahatler yapmaya başladı ve yat turizmi ön plana çıktı. Biz dernek olarak o dönemde bakanlıklarla tek tek mücadele ettik. Dedik ki yabancı bayraklı teknelerin Türkiye'ye girişine izin verin. Avrupa'da hiçbir ülke buna izin vermiyor, lütfen. Biz verelim, biz bir ilk olalım. Çünkü ülkemize yabancı bayraklı bu mega, giga dediğimiz seksen, yüz, yüz elli metre yatlar çok gelmiyor. Fırsat bu fırsat, bu yatlar mecbur bize gelsin, ülkemizi görsün, güzelliklerini tanısın. sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre kıyı şeridimiz var. Bizim e, kıyı şeridimiz aynı zamanda tarihi dokuyla dolu. Yani dünyanın iki tane e, harikası bizim ülkemizde. Biri e, Artemis Temple Efes'te, diğeri e, Bodrum'daki Mozelium. Yani yedi tanenin iki tanesi ülkemizde. Bütün kıyı şeritleri, tarihi e, doku, ya, e, dalış yapmak için uygun, e, yazın Meltem'den Yunan adalarında duramazsınız. Marinalarda dahi duramazsınız. Bizim kıyılarımız ana şey, e, karayla kapalıdır. Ya bu kadar güzel bir ülkeyi tanıtmamız lazım dedim ve bunu başardım. Sağ olsun devlet büyükleri de destek verdi. Bulut kapıları yabancı bayraklı tekneler açıldı ve bizi tanıdılar. Ve şimdi e, senede üç yüz tane mega yat ülkeye gelir oldu. Sonra ikinci aşama, dedim ki ya bu yatlar geliyor, işte yüz metre bir yat iki milyon euro e, kira alıyor kiralayanlar. E, bunu kiralayan acenta bunun yüzde yirmisini alır. Şimdi yabancı ülke bir milyon altı yüz e, bin teknenin sahibine dört yüz bin broker'a. E bizim ülkeye ne ödüyor? üç bin altı yüz euro e, seyir izin parası. Ya bu, bu, yani bu dünyanın hiçbir yerinde yapılabilecek bir ticaret değil. Biz gitsek dünyanın neresinde iki milyon euro kazanıp da üç bin altı yüz euro ülkeye ödeyebiliriz? Yok böyle bir dünya. Bu bir açıktı. Devletin görmediği bir açıktı. Ben bunu götürüp devlete, yönetim kuruluna beraber izah ettim. Bir e, charter lisansı modeli oluşturduk. Bunu devlete sunduk ve şu an o yatlar her biri en az yüz elli bin euro ile iki yüz bin euro arası ülkemize harç ödeyerek bu ticareti yapabiliyor. Ve üç yüz tane tekne yılda geldiğini düşünürseniz ülkeye kazandırdığımız katma değeri görürüz. Ayrıyetten e, hem ülkenin kaybı kapandı hem de yurt dışına karşı bir charter lisansımız olarak legalize edilip e, bir standart atladık. Yani ülkemiz herkesin her istediğini yapabileceği ülke imajından çıkarmak için mücadele başlattık. İkincisi, işte e, biliyorsunuz bizde her şeyin enflasyonu vardır. Biri eczane açar, para kazanır, elli kişi eczane açar, biri kasap açar, yüz kişi kasap açar gibi gibi gibi. Acentacılıkta millet baktı, acentacılık için pek de bir şey gerekmiyor evrak. Yatırıma da gerek yok. Herkes acentacı, o gidiyor o yata acentacılık gibi gibi. Bu da ayağa düştü. Yani gidip ben acentacıyım dediğinizde yurt dışında bir prestijdir. Bizde utanıyorsunuz. Çünkü e, üç kuruş acentacılık yapan her türlü illegal o, e, işi yapmaya çalışıyor ki para kazansın oradan diye. E, bu da bizim ülkemizin itibarını ve güvenliğini sarsıyordu. Şimdi acentacılar, acentacılık kanunu çıkıyor. Bu da derneğimizin bakanlığa olan e, çalışması ve e, talebidir. Bu çıktıktan sonra ülkemizde artık yat acentası olmak da gerçekten belli çok ciddi standartlara taşındı. Üç, biz şu an dünyada Türkiye olarak e, Yat imalatında ikinci sıradayız. İkinci sıradayız ama e, çok üzülüyorum. Bir bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum. E, yabancı bayraklı imalatlarla ikinci sıradayız. Hiç kimse Türk bayraklı yat imal etmiyor. Neden? Vergi vermemek için. Yani bu bence Türk milletinin kendine yaptığı en büyük ayıptır. Sen önce kendi milletine sahip çıkacaksın. Bakın denizcilik e, de en ileri gitmiş ulus İngilizlerdir. Denizciliği dünyada İngilizler idare eder. Neden? Çünkü kuralları onlar koyuyor. Kanunları onlar koyuyor. Dünyanın her yerinde e, offshore e, ülkelerde e, İngiltere çatısı altında e, çeşitli bayraklar e, oluşturmuşlar. Şimdi bizim Türk bayrağımız var, hamdolsun, ama bir Türk yat kodumuz yok. Yani yat kodu ne demek biliyor musunuz? Bir e, İngiliz bayraklı tekneyi inşa ederken devletin o bayrağı ona belli bir standart veriyor. Diyor ki bu standartlara göre yatı inşa edebilirsin. Bizde yat kodu yok. Yani bizde bir yat inşa edecek olduğumuzda Türk bayraklı gemiye göre standart var. E şimdi gemiye göre yat yapılır mı? Olmaz. Bu sefer hadi Ulaştırma Bakanlığı'ndan istisna var. Şimdi e, bakanlığa bunu da sunduk. E, Türk Yat Kodu da çıkıyor. Yani size burada ben onu yaptım, biz bunu yaptık değil konu. Ben size yatçılık dersi de vermek için gelmedim buraya. Burada konu şu. Ülkeye hizmetin sınırı yoktur. Herkes, her birey, şu koltuklarda oturan herkes bu ülkeye hizmet edebilir. Kendi yolunda. Bu benim yolumdu. Ama buralara gelirken çok ciddi mücadeleler verdim. Yani o kadar çabuk kabul edilmedik. Ee, yani başıma gelmeyen hiçbir şey kalmadı. Yani e, çok e, sıkıntı çektiğim günler oldu. Ticarette başarılı olamadığım günler oldu. İnanamazsınız. Yani e, bir Yunanlı müşterim yat yaptırdı. E, yatı alıp kaçtı. Borçlarla yüz yüze kaldım. Yalın ayak yağmurların altında ağlayarak yürüdüm. Ama vazgeçmedim. E, işte sürekli bulunduğumuz coğrafyadan dolayı turizmi negatif etkileyecek e, olaylar oldu. Ben kendi ticaretime başlamışım. E, dedim ben bu işi yapamayacağım, olmayacak. Ama ondan sonra tekrar ayağa kalktım, hayır yapacağım diye. Ya ben e, ilk yurt dışına fuara gittiğimde e, pazarlamak üzere şirketimi kalacak yerim yoktu. Banklarda yattım.
Ee, işte o, orada burada yatlarda öğle yemeği yemeyi kâr bildim. Ee, ama e, bana güldüler. Gülüyorlardı. Çünkü ben yol bilmiyorum, yordam bilmiyorum, işte pazar günü çalışılmazmış bilmiyorum. Ee, ben artık gitmişken her işi yapmaya çalışıyorum. Herkesle tanışmaya çalışıyorum. Benimle dalga geçiyorlardı, gülüyorlardı. Bu kim? Çünkü herkes birbirini tanıyor. Sektörün devi yatçılık gerçekten A plus bir e, sektör. E, herkes en güzel otellerde kalıyor. İşte altlarında şoförlerle fuarlara gelip gidiyorlar. Ben yayan, elimde çantayla. Bana güldüklerini gördüm. Ama oralı olmadım. Hiçbir zaman başkasının sizi nasıl gördüğünü e, irdelemeyin. Sizin sizi nasıl gördüğünüz önemli. Herkes size başka perspektiften bakabilir. Birine göre başarılısınızdır, birine göre e, akıllısınızdır. Değil. Bana öğretmenlerim annemi okulda çağırmış, ya demiş bu çocuğun aklından